Ashâb-ı kirama söven zındıktır. Kıyamet gününe kadar okunacak olan Kur'an'da Allah Celle Celaluhu, ashâb-ı kiramın radiyallahu anhum ecmain tevbelerini kabul edip affettiğine dair ayet inmiştir. Andolsun ki Allah, Müslümanlardan bir grubun kalplerini eğrilmeye yüz tuttuktan sonra, Peygamberi ve güçlük zamanında ona uyan muhacirlerle ensarı affetti. Sonra da onların tevbelerini kabul etti. Çünkü O, onlara karşı çok şefkatli, pek merhametlidir. Tevbe Suresi yüz on yedinci Ayet. Rabbimizin razı olduğunu, tevbelerini kabul ettiğini açıkladığı bu ayetten sonra, Rafizi, zındık veya saptırıcı bid'atçı gibi bir kafirden başkası, sahabeler hakkında sövmeye cüret edebilir mi? Allahu Teala buyurur ki, Allah bir topluluğu doğru yola ilettikten sonra, sakınacakları şeyleri kendilerine açıklayıncaya kadar onları saptıracak değildir. Allah her şeyi çok iyi bilendir. Tevbe Suresi yüz on beşinci Ayet. Sahabelerin üstünlüklerini ve öncülüklerini gösteren hadislere gelince, sünnet bunun zikriyle doludur. Sahiheyn'de Abdullah bin Mesud'dan radiyallahu anh rivayet edildiğine göre, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İnsanların en hayırlısı benim asrımda yaşayanlar, sonra onları takip edenler ve sonra onları takip edenlerdir. Bunlardan sonra bir topluluk gelir ki, onlardan birinin şehadeti yeminini, yeminini de şehadetini geçecektir. Buhari. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, onların insanların en hayırlıları olduğunu açıklamıştır. Allahu Teala'nın düşmanları, hevasından konuşmayan peygamberin temize çıkardığı insanları lekelemeye nasıl cüret ediyorlar? Hatta Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, asrında yaşayan sahabelerin mutlak olarak en hayırlılar olduğunu, onlardan faziletli bir asır olmadığını açıklamıştır. Kim bundan başkasını söylerse o zındıktır. İbn Hacer el-Askalani, El-İsabe, Seçkin Sahabeler, sayfa on üç on beş, yirmi üç Ocak Mevlana Takvimi.